8 Temmuz'da açıldı. Yaklaşık 20 gün oldu. Artan bir ivmeyle devam ediyor. Şu anda günlük ortalama 400 kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Taleplerimiz gayet yoğun. İnsanlarımız çok memnun. Sonuçta sağlıklı, ekonomik olarak yemek fırsatı buluyorlar burada. Bundan sonraki Ağustos ortasında bir aksilik olmazsa Karabağlar'da açılacak 3. şubemiz. Bozyaka Hastanesi'nin hemen arkasında. Bu sosyal bir proje. Biz de hani belediye olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de yine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Cemil Tugay'ın talimatıyla hani şu anda insanların uygun fiyatlı, sağlıklı yemek yiyebilecekleri noktalar oluşturuyoruz. İkinci noktadayız. 3, belki 4-5 diye de devam edecek bu noktalar.
Bugün kuru fasulye, mercimek çorbası, pilav ve komposto vardı. Gayet güzel buldum. Fiyatları da uygun. Yani işçi ve emekli kesimler için güzel fiyat.
Fiyatlar makul. Belediyenin yaptığı hizmet olarak belediyeye teşekkür ederiz. Bunun yaygınlaşması lazım. Ya zaten ekonomik olarak herkes zaten şu anda zor durumda. En azından bir nebze bir katkıda bulunursak hepimiz için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Menüler harika. Fırsat buldukça geliyorum. Çok iyi. Bunu daha biraz daha tabii ki yavaş yavaş yaygınlaşması lazım. Diğer semtlere de harika bir hizmet yani. Ama tabii diğer semtlere de yavaş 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 diğer ilçe belediyeleri de yavaş yavaş bunları da belki çoğaltır. Valla çok iyi bir hizmet. Hani gerçekten vatandaşın, esnafın böyle bir hizmete ihtiyacı var. Yani gerekli olan bir hizmet.
Çok memnunuz. Çok yerinde. Yani burada hem üniversite var, o öğrenciler var. Onlar için de bizim için de çok çok iyi oldu yani. Bu fiyatta bu yemeği yani hiçbir yerde bulamazsınız zaten. Yani Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz, belediye başkanımıza.
Gayet memnunuz. Temiz, karnımızın doyacağı ölçüde, ekonomik. Daha ne olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu tür yerlerin daha da çoğalması hepimiz için çok daha iyi olur.
Cemil Başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok güzel yerinde çok güzel şeyler yaptı. Bu da onlardan biri. Çok memnunuz. Yemekler hijyenik. Personeller güler yüzlü. Tam istediğimiz gibi. Bu devirde yani bu fiyata asla bulamazdık böyle bir şey. Dediğimiz gibi az önce sohbet de ettik. 50 liraya bir kutu kola zor alıyoruz. Biz 50 liraya karnımızı doyuruyoruz. 3 çeşit yemek.